Dur daha başlatma.
Başladı. Merhaba arkadaşlar. Hareket etme
Yarışması.
yarışması. Lütfen yorum yazın. Videoda yazarsanız hanginiz daha çok hareket ettiğini. Hemen başlıyoruz. Şöyle.
Woohoo! Ben hazırım. Hadi o zaman.
Hadi. 1, 2, 3.
2, 3. Kendimizi dövüyoruz da bu arada arada bir. Yastık savaşı da yapabiliyoruz.
Ay.
Yastık savaşı da yapabiliyoruz arada. <laughs> Yapıştı.
Ay.
Değiş tokuş. <laughs> Bu yastık savaşına döndü biraz.
Ay yastık savaşı. Ay.
Kaçıyorum.
Ama sen hiç hareket etmiyor ki, en çok ben hareket ediyorum. Ama kendimizi vuralım birbirimize.
<laughs> Aldım.
Hayır. Ya. Ya. Evet dur, ilk önce ilk hareketimiz bitti. Şimdi ikinci hareket etmeye geçelim.
Nefes nefese kaldım.
Ay. Dur. İkinci hareket etmede sadece yastıklarla kendimizi vuracağız.
Evet, vuracağız.
Ve hemen ikinci hareket etmemiz de başladı. Kendimizi ya. Ya. Ya.
Kafam yamuldu.
Headshot. Headshot.
Headshot bu kadar. Duraklatabiliyor muyuz?
Yok, bunu <laughs> anlatamıyoruz.
O zaman kapıyı kapatacağız. Kapı da kapanmıyor. Çok güzel.
Neyse olsun. Neyse hadi başlayalım tekrar.
Biz devam edelim arkadaşlar. Bir kestirme oldu arada.
Ya bak kendimize vuracağız. Headshot.
Headshot.
Yıkılıyordum. Kafana yağmur.
2 1 2 1 2 1.
İkimiz de. No.
Ya,
Oo, oyunlara bak.
headshot, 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 headshot,
Gel, diğer birine.
ya.
Bir dakika. Hadi başlayalım.
Dilara, Dilara hem bir yerinize gelebilir, hem bir yerlere gelebilir, hem de kapının kırılacakları kırılabilir.
Hareket etme bence bitsin.
Son.
Yastıkları düzenleme başlasın. Haydi.
Gibi takla atma yerlerde sürüneceğiz en fazla.
Tamam, ilk önce şunları bir düzenleyelim.
5 tane oyun var.
Çüş ve 5 tane olmuş.
Çok eğleneceğiz. Geceler hava uyuyacağız.
Yok ya. 5 saat bunları göndereceğim diye bir günde 50 tane videomu çekiyorum. Şaşırdım.
Hadi böyle başlıyoruz. Şuraya koyalım. Şuraya koy. Oradan koyalım.
Tak. Evet, bu son oyunumuz.
Son değil. Böyle yaparak başlıyoruz. Sonra bir anda hareket etmeye başlıyoruz. Yer yumuşak olsa hareket yaparsın. 1, 2, 3.
Yuvarlanamıyorum ki. Popom sığmıyor. Ya böyle yapıyorum.
Hadi parti verelim.
Gel ben böyle takladım.
Disco, disco, disco.
Oh, ah, kafam acıyor.
Benim de dizim acıyor. <laughs> Ben bıraktım bu kadar.
Ben de.
Oh, ikinci oyunumuz disco vermece.
Hayır.
Ay ikinci diyorum.
3 3 3 3 bu.
Dördüncüsü. Disco. Kafamızı sallayacağız böyle. Evet. Komik komik suratlar.
Ya hayır, neden kamera? Böyle. Ya da düşmece. Komik düşmece. İlk önce ben yapayım.
Koyalım, hayır hayır koyalım oraya. Kamerayı sabitleyelim.
Evet ama bundan nasıl düşeceğiz ki? Topumuz
Şöyle düşmeyelim. Komik komik hareketler yapalım. Ve disco verelim.
Hadi başla.
Müzik çalalım. Bekle müzik çalalım.
Bep, bep. Arkadaşlar çok komik videolar geliyor ama ben daha çok yarın Minecraft çekeceğiz.
Arka. Belki.
Belki.
Yani muhtemelen çekeceğiz yani.
Yakında koyalım kamera gibi. Bir de disco verelim.
Hadi başla. De de de.
Siz duymasanız da bir şarkı duyurun. Hadi. Kafamızı sallayacağız böyle. <laughs> Atla zıpla her şeyi yap. Ne haber kamera? <laughs> Düştüm.
Ağzıma işe bakabilirsiniz. Aslında burnumunda. <laughs>
Party time. Beynim döndü. Hadi gel burada dans edelim.
Dans ediyorum. Bak bu ne?
Beynim döndü. Dans edelim. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Dövüyorum.
Dans eder misin böyle? Dünyanın en zor şarkısı. <laughs> Kamera yamuldu.
Tamam hadi.
Bu kadar yeter.